Kardeşimiz, yakın dostumuz olan Irak'la dayanışmamız, terörle mücadele, enerji, ulaştırma ve ticaret başta olmak üzere her alanda güçleniyor.
Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Irak'la ilişkilerimiz her anlamda güçleniyor dedi. Ankara Çankaya Köşkü'ndeki kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulunan Erdoğan, Kasım ayında Başbakan Muhammed Şia Es-Sudani ile istişarelerinin kritik öneme sahip olduğuna dikkati çekti.
Irak Başbakanı Sayın Sudani ile olan istişarelerimizde aynı şekilde kritik öneme sahipti. Komşumuz, kardeşimiz, yakın dostumuz olan Irak'la dayanışmamız, terörle mücadele, enerji, ulaştırma ve ticaret başta olmak üzere her alanda güçleniyor. Bugüne kadar en zor zamanında yanında olduğumuz Irak'ı bundan sonra da tüm imkanlarımızla destekleyeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, terörle mücadelede kararlılık vurgusu yaptı.
Türkiye, Kandil'deki terör baronlarının körüklediği bu kanlı ve kalleş ölüm tezgahını darmadağın etmekte kararlıdır. Bundan da geri adım atmayacaktır. Mücadelemiz sadece askerimize, polisimize, güvenlik korucularımıza ve sivil vatandaşlarımıza kurşun sıkanlarla sınırlı değildir.